Efendim, tam da temizlendi denilmişti ama olmadı. Büyük kanaldaki büyük arıza her şeyi berbat etti. Kanallar tıkandı. Başta kordon olmak üzere güney hattı boyunca birkaç noktada körfeze lağım suları deşarj edilmeye devam ediyor. Kurban kesilerek başlanan kanal temizleme çalışmalarında bir hafta geride kalırken o kanallardan çıkanlar İZSU'nun bile gözünü korkuttu. Hummalı çalışma sürerken şimdi genel müdür dahil kimse bu iş ne zaman biter, körfez lağım suyundan ne zaman kurtulur bir tarih veremiyor.
Bir yandan Körfez pis, yukarıdan kuzeyden sirkülasyon kanalı açacağız dediler. Sonra dediler ki hayır dediler, Körfez pırıl pırıl, Kızıldeniz gibi ki basında böyle çıktı. Hiçbir sorun yok dediler. Ve şu anda da bir kanalizasyon patlamış, akıyor. Sanırım bir 3 ay daha, 2 ay daha akacak. Belediyenin açıklaması böyle çünkü tamir gerekiyor bu kolektörlere.
Profesör Doğan Yaşar teşhisi böyle koymuştu Ege Haber'e verdiği röportajında.
Bunlar işte deniz yıldızlarını falan gösterdiler, o deniz atlarını gösterdiler ama o fotoğraflar hep dış ve orta körfezde. Orta ve dış körfezde İzmir'in hiç sorunu olmadı zaten. Hep temiz oraları zaten. Resim çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar ve onları gösteriyorlar. Sorun burada yani körfezin temiz olup olmadığını falan ispatlama olayı değil. İşte görüyorsunuz. Ben soruyorum size, körfez şimdi temiz mi pis mi? İç körfez. Herkes pis diyor. Pis zaten.
İZSU Genel Müdürlüğü kolları sıvadı, ihaleyle taşeron bir firmaya verilen kanal temizleme işi bir hafta önce kahramanlardan kurban kesilerek başlatıldı. Başlatıldı başlatılmasına ama çalışmanın ne zaman biteceği, kanalların temizlenip sistemin eski haline ne zaman döneceği şimdilik meçhul.
İzmir'de büyük kanalın patlamasıyla İzmir Körfezi'ne dökülen evsel atıkların temizlenme çalışması İZSU Genel Müdürlüğü'nün yaptığı 30 kişilik bir ekiple devam ediyor.
İZSU Genel Müdürü Ahmet Alparslan, Kahramanlar'da 30 Mithat Paşa Caddesi boyunca Narlıdere'ye kadar olan birkaç noktada süren çalışmalarda 50-60 işçiyle kanal temizlemelerinin sürdüğünü söyledi. Kanallar Meles Çayı'ndan kum ve çakılla, caddelerden kanaletlere bırakılan süpürüntülerle dolmuş. Bir de metro istasyonu çalışması var. Makina girmediği için 4,5 metre toprak altındaki kapakları açıp kol gücüyle temizlemeye çalışıyoruz. Bu çalışmanın ne zaman tamamlanacağı konusunda zaman vermek mümkün değil diye konuştu. 3 vardiya şeklinde aralıksız süren çalışmalarda kanalın bıçaklı vanalarla önü kesilerek aynı hattan çekilen sular açılan özel bir havuz aracılığıyla diğer kolektör hattına aktarılıyor. Temizlik çalışmalarının tamamının 3 ayda tamamlanacağını belirten İZSU uzmanları ise körfez sularına atık bırakılması işleminin ise 10 gün içerisinde sonlandırılmasının planlandığını ifade ediyor.